Düşünüp düşünüp akşamları overthink yapıp ağlayacağım konuyu buldum. Merhaba arkadaşlar, okula geliyorum ve sonra sınıfa gidiyorum. Zaten burada etrafı falan çekiyorum. Bugün İngilizce sınavımız olduğu için hazırlık binasına gidiyoruz. Zaten burası PUBG bekleme alanı gibiydi. Bayağı kalabalıktı yani, tüm okul resmen buraya gelmişti. Sonra burada bekliyoruz sırayı. Sonra içeri giriyoruz, sınıfı falan çekiyorum ve yine sınıfta da bekliyorum. Zaten telefonları falan topladılar sınavda. Sonra çıkıyoruz. Arkadaşlar çıktık.
Bence geçtik ya.
Geçtik ama kaçta geçtik orası şüpheli. Saçım da toplu.
Ailemi arıyorum, şaka maka ciddiydi.
<laughs> Hayır kimse yok. ÖSYM çıkışı gibi oldu burası. Ve sınavdan çıktığım gibi ben yine saçımı açıyorum. Ve sonra burada yine biraz oturuyoruz, dinleniyoruz. Yorulduk çünkü. Hazırlık binası bu arada benim çok hoşuma gitti. Güzeldi ama çok kalabalıktı. Hep böyle mi bilmiyorum da. Güzeldi yani. Sonra gidiyoruz.
<laughs> Patiği veriyor bir de.
Yeri.
Hı, şımarma vakti.
Hayır. Yanlış öyküyü mü aradım? Eyvah. Arkadaşlar biz ziraate geldik. Ben vloguma devam etme kararı aldım. Bakalım İngilizceyi geçecek miyiz? Onu da göreceğiz.
Ben içimden biraz kaldım gibi hissediyorum. Ama belki geçmişim.
Ben geçmişim gibi hissediyorum. Çok geçmiş vibe'ı aldım. Çok fazla B şıkkı çıktı sınavda. O yüzden çok işkillendim.
Ben de çok fazla...
Günaydın arkadaşlar. Bugün size günlük vlog çekeceğim. Şimdi hazırlandım. Gidip bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra çıkacağız. Çıktık arkadaşlar. Çıktık şimdi. Şu şekilde bir değişiklik yapıp eşofman giydim. Hep böyle süslenip nereye kadar eşofmanla gidiyorum bugün. Kombin.
Arkadaşlar geldik biz. Şimdi gireceğiz. Sınıfa geldik. Ben de Fatma'nın yanına geldim. Ben de.
Ben de.
Size de.
Ben bugün sabah dedim ki ders çalışayım. Ama
Hayır.
dedim ki sonra ne çalışacağım? Dedim TYT mat yoksa benim hayatım bitti. Hayat bitti dedim. Çalışmayı bıraktım.
Ben matematik seviyordum bu arada.
Ben de. Benim matematiğim bok gibiydi ama paragraf çözmektense problem çözmeyi tercih ediyorum.
Hi. Bir anda kış gelme kararı aldı İzmir'e bir günde. Dün sıcaktı, şimdi soğuk mesela. Ama şimdi yine sıcaklaşmaya başladı şüpheli bir şekilde. İlk defa bir dersi anladım zaten.
Silmem lazım.
Hukuk kitabı arkadaşlar gerçekten ya.
Kitabımız. Temel Halkla İlişkiler.
Şüpheli.
400 sayfa kitap var burada.
Bu arada 500 olabilir o.
Çok gereksiz.
Lazım değil.
Evet ve ben daha almadım. Biz Doğa'yla şey aldık. Sıcak çikolata aldık. Ve çok güzel.
Birbirimizi influence ettik.
Evet.
Bir ders vardı dün. Kombini kimse görmüyor o kadar. Güzel kombini fazla derslere saklıyoruz.
Bugün ESMİT toplantımız var Doğa'yla ama benim dersim uzayabilir.
Evet. Hangi dersi?
Televizyonda yapım uygulamalar.
Ay eyvah. Kaçta?
5'te bitmesi gerekiyor normalde.
Ben biter belki.
Biterse gidelim.
Bitmezse baskın yapalım dersin.
Biterse haberleşelim.
Tamam gel.
Gidelim.
Bittikten sonra gel ya da.
Olabilir. Mötbe Kültür Merkezi nerede bilmiyorum.
Konum atarız sana. Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar merhaba. Ben sabah açılış yapmadım. <laughs> Bir anda direkt videoya giriş yaptık. Hiç böyle hoş geldiniz şey yaptık. Dersten çıktık şimdi. Yemek yiyeceğiz. Bir değişiklik yapıp ziraata <laughs> gideceğiz. Sonra kütüphaneye gideceğiz galiba. Anlamadım. Bir anda çalışmak istedi.
Birazcık ders.
Çok mutlu uyuyor. Arkadaşlar merhaba.
Söyle kim kim. Herkese merhaba.
Buraya koysak olur mu? <laughs>
Ayağa kalk oluyormuş. Çok seri almıyor ki.
Bakın okuyun.
Ne yazıyor? Oku bakayım.
Neyse ki kahvenin tadı var. Hayatın o da yok. Ne? Hayatın
Hayatın tüm sorunlarına inat.
inat. Koymuşuz.
<laughs> İnat <laughs> koymuştum. Bu video ne zaman yayınlanacak?
Allah bilir. Arkadaşlar ben kedi odasından çıktım şimdi. Metroya gideceğim. Oradan eve gideceğim artık. Arkadaşlar çok kötü hissediyorum kendimi ya. Ben işte kedi odasına gittim. 3 kişi falan var bu arada. Kimseyi tanımıyorum. Ve hani kapı açıktı. Kapıyı tuttular. Merhaba dedim böyle çok tatlı bir şekilde. Mal mal yüzüme baktılar. Hiçbir şey demediler. Sonra gittim köşede kedi sevdim. Hiç kimse de gelip tanışma şeyi falan yok bu arada. Çok kötü hissettim kendimi orada falan yani. Kimse takmıyor gibi beni ya. Ben de mi sonra merhaba da diyorum, hiçbir şey yok. Cevap yok. Arkadaşlar günaydın. Ertesi güne geçtik. Arkadaşlar yaptım kombini ya. Şu an siz nasıl göreceksin? Böyle bir şey. Bu şekilde arkadaşlar. Üstüme de deri ceket alacağım. Bunu takıp iyice mafya karısı gibi olmalı mıyım? Olmalıyım. Hadi gidelim. Bir gün minnoş giyiniyorum. Bir gün serseri gibi giyiniyorum. Orada cidden yok.
Arkadaşlar derse geldik.
Bugün çekiyor musun?
Evet.
Sabah çektim.
Biraz.
Şüpheli. Ben üniversite bu olaya alışamadım. Bu aralara.
Değil mi? Bir anda ara oluyor.
Belirsizlik beni çok şey yapıyor, tedirgin.
Evet, belirsizlik, evet ya, çok geriliyorum. Mesela hani 1'deki derse ya 11'e başlama kararı alırlarsa diye. Arkada da Fatma var. Biz niye karanlık çıkıyoruz? Nur indi yüzümüze.
Cennetten video çekiyorum. Ben zaten tatlı şeyler. Doğayı biraz gazlayın, Instagram'da aktif ol. Reklamı kapatıyorum senin için.
Bugün günler.
Gel gel gel.
Ödümü kopardın kızım.
Ay bacağıma bir şey var. Neyi sor?
Nasıl iyiyim? Başım döndü.
O kadar büyük ne küçüğü lan?
Arkadaşlar açık hava sineması varmış. Ona gideceğiz. 7'ye kadar buradayız. Arkadaşlar inek bulduk. Bakayım buradan. Aa, arkadan hava da güzel çıkıyor.
Evet. Ben seni çekeyim mi?
Nasıl çekeceğim? Hadi gidelim.
İşte sana bahsettiğim yerler burası.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben eve geldim. Bizim geçen gün girdiğimiz İngilizce sınavı var ya. Ben onun birincisinden 96, ikincisinden de 80 almışım. Şuraya koyarım. Bugün Perşembe, yarın Cuma. Cuma günü büyük ihtimalle zaten okula çok kişi gelmeyecek. O yüzden o günü hiç çekmeye uğraşamayacağım. Çünkü gelmeme sebepleri pazartesi, salı yok. 29 Ekim nedeniyle tatil var ya, o yüzden hafta sonu ile birleştiği için çoğu kişi Cuma'ya da katıp tatil yapacak büyük ihtimalle. Arkadaşlar hafta sonu dediğim pazar Eskişehir'e gideceğim ve size Eskişehir vlogu çekeceğim. 2-3 günlük bir vlog olacak zaten o da. Ben de dedim saçımı boyayayım. Saçım şu an Nasıl göstereyim? Böyle şey. Kahverengi, turuncu, kızıl karışık bir renk. O yüzden videoyu kapatmadan önce bir rezilliğimi anlatmak istiyorum. Birkaç gün önce ben okul girişinde kart basarken benzerliklerini size göstermek istiyorum, tamam mı? Girdim okula, bunu üniversite kartını basacağım girişe. Basıyorum basıyorum olmuyor. Zaten olayı şu an az çok tahmin <laughs> edebiliyorsunuz. Basıyorum basıyorum of niye bu basmıyor ya falan diye söyleniyorum. Bir de sonra arkamdaki çocuk. Ha bir de denedim denedim olmadı. Sonra <laughs> gittim yandakinde de deniyorum. Yine olmuyor dedim. Niye olmuyor? Bu hep böyle. Okul kartını basmayı denesen de basamıyorsun oraya. Bir uzun süre basman gerekiyor. O yüzden olmuyor zannettim. Bozuk zannettim. Sonra arkamdaki çocuk da kendi kart basıyorsun galiba dedi. Vallahi ağlayacaktım yani. Ay of sabah sabah kafam çalışmıyor falan dedim. Farkındalık yaşadım. Sonra kaçtım hemen. Şunu basıp kaçtım. Bunu basıyormuşum. Düşünüp düşünüp akşamları overthink yapıp ağlayacağım konuyu buldum. Ben bir tane arkadaşıma anlattım bu olayı. O da 2-3 kere <laughs> kredi kartı basmış. O yüzden sıkıntı değil, yalnız değilim. Bugün derste çalışmamız gerekiyor aslında. Bugün değil aslında. Bugün de özel bir şey değil. Bir haftadır biliyorsunuz, bilmiyorsunuz. O kısımları kestim. Not çıkaracağım, not çıkaracağım diyorum. Hatta defter aldım. Bu şekil. Bu şekil defterler aldım. Hayatım düzene girsin diye, en azından notlarım, hayatım değil, notlarım düzene girsin diye şu şekilde defterler aldım. Ama hala içleri boş ve bunlardan bir tanesi planlayıcı çıktı bu arada. Şu planlayıcıymış. Artık değil. Bu hemen size içinde göstereyim. Aşağıda link bırakırım. <laughs> Bakın böyle planlama şeysi. Notlarımı bunlara geçireceğim. Slaytlardaki notları bir düzenli bir şekilde iPad'e aktaracağım falan. Onları yapmam gerekiyor. Ama hala yapamadım. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Daha çok böyle random videolarımı izlemek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğenin. O şekilde <laughs> bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepinizi çok öptüm. Görüşürüz.